Kedi-insan ilişkisindeki asıl güç dengesine dair kısa bir analizle karşınızdayım. Eğer evde bir kediniz varsa patronun kim olduğunu zaten biliyorsunuzdur, değil mi? Ama olay hani basit bir sahiplik meselesinden çok daha derin. Asıl soru şu: biz mi onları evcilleştirdik yoksa onlar mı bizi eğitti? Birincisi, evcilleşme tamamen kedilerin kendi tercihiydi. Yani şöyle, yaklaşık on bin yıl önce bu kediler tarım toplumlarının etrafında takılmaya başlamışlar. Haşereleri avlayarak hem karınlarını doyurdular hem de bize bir fayda sağladılar. Bu tek taraflı bir sahiplenme değil, tamamen karşılıklı çıkara dayalı bir ortaklıktı aslında. İkincisi, kediler resmen bizi eğitiyor. Hem de pozitif pekiştirmeyle. Mırlayarak, sürtünerek. İstedikleri şeyleri, mesela mama vermemizi ya da kapıyı açmamızı sağlıyorlar. Yani yemek saati geldiğinde miyavlayan o kedi var ya, işte o size komut veriyor. İşin özeti. Zil sizsiniz, Pavlov ise kediniz. Ve son olarak iletişimleri. Bu tamamen bize özel. Düşünün ki kediler sadece ve sadece bizimle iletişim kurmak için o bildiğimiz miyav sesini geliştirmişler. Bu ses bir yavru kedi sesini taklit ediyor ve bizde içgüdüsel olarak bir ilgi uyandırıyor. Yetişkin kediler doğada birbirlerine asla böyle seslenmez. Bu tamamen bizi yönetmek için kullandıkları bir araç. Kısacası bu ilişki tek taraflı bir sahiplenme falan değil, binlerce yıllık evrimin ortaya çıkardığı karşılıklı bir manipülasyon sanatı.